Türkiye bir utanç ülkesi haline geldi maalesef. İfade özgürlüğüne, kimlik özgürlüğüne, inanç ve dil özgürlüğüne, medya özgürlüğüne saygı duyulmayan bir ülke imajı yaratıyor şu anda dünyada ve bu imaj giderek kuvvetleniyor ve baskın hale geliyor. Zaten olan olmuş vaziyette. Türkiye'de yeniden 30'dan fazla gazeteci meslektaşımız cezaevinde, bir kısmı hükümlü, önemli bir kısmı tutuklu. Daha da fenası bundan sonraki süreçte daha kaç meslektaşımız, kaç akademisyen, ayrıca fikrini, kanaatini ifade etme cesaretini gösteren kaç kişi daha hapsi boylayacak? Bu konuda da hiçbirimizin bir fikri yok ama derin kaygıları, derin endişeleri var. Ben de hapisteki değerli kardeşlerim, meslektaşlarım için, onlarla dayanışma için bugün buradayım. Ve umarım bu nöbet, benden sonra devralınacak olan nöbet çok daha uzun sürmez ve hepsi bir an önce özgürlüklerine kavuşur. Yeniden gazetecilik yapmaya devam ederler. Dilerim ki bu sıkıntı, bu eziyet, bu zulüm bir an önce son bulsun. Türkiye'ye hiç yakışmayan bir durum. Ve şunu da çok net olarak söyleyeyim ki Türkiye'de medyanın cesur, dürüst, şerefli kesimi bu baskılara karşı sonuna kadar direnmeye devam edecektir. Bu konuda hiçbir şüphem yok. Her ne kadar daha büyük bir kesim bu konuda sessiz ya da boynu bükük duruyorsa da Türkiye'de çok cesur bir gazeteci çekirdeği var ve bu çekirdek kırılacak bir çekirdek değil. Biz mesleğimizi yapmaya, ifa etmeye devam edeceğiz. Fikirlerimizi ifade etmeye, iyi habercilik yapmaya devam edeceğiz. Eleştirel olmaya devam edeceğiz. İlle de belli bir muhalif kesimin yanında sabitlenmiş şekilde durmak değil bizim görevimiz. Ama iktidarda her kim varsa, iktidar yapıları her neyse onlara karşı eleştirel habercilik yapmak ve fikri ne olursa olsun herkesin medyada ses imkanı, konuşma imkanı bulmasına fırsat tanımak. Ben ayrıca bir şey daha söylemek istiyorum. Dilerim ki bu nöbete Türkiye'de üniversitelerde iletişim fakültelerinin başında bulunan kişiler, öğretim üyeleri de katılsın. Çünkü onlar için de bu önemli. Türkiye'de pek çok iletişim fakültesinde gazetecilik okutuluyor ve akademinin üniversitelerinde bu acı nöbete katılması onlar için önemli. Maalesef şu ana kadar böyle bir katılım olmadı. Daha da önemlisi, dilerim ki, pek umudum yok ama Türkiye'de medya patronlarının bazıları da gelip en azından burada bir görünsünler. Burada nöbet bekleyen İnsanlara, meslektaşlarımıza gelip en azından bir merhaba desinler. Acaba bunu Ferit Şahenk yapar mı? Acaba bunu Turgay Ciner yapar mı? Acaba bunu Aydın Doğan yapar mı? Son derece derin şüphelerim var yapacakları konusunda. Ama bilsinler ki o cesareti gösterdikleri vakit gelip burada oturmaları, benim oturduğum yerde oturmaları şart değil. Gelip en azından burada görünüp nasılsınız arkadaşlar, herhangi bir şeye ihtiyacınız var mı desinler. Bu bile yeterli. Ama o cesareti gösterecekleri konusunda dediğim gibi şüphelerim var. Umarım bu şu anda ihtiyacımız olan bir tek şey var: cesaret, korkmamak. Umarım insanlar korkmamayı da, korkmamanın değerini de anlarlar bir gün. Onu bana gönderirsiniz değil mi fotoğrafları?
32 yani noktacılar çıktı.
Hepsi burada.
Diğer taraflar
Ama çoğunluk burada değil mi?
şeyler burada, Fethullahçılar burada.
Ha.
Bir de öbür görüş tarafında bir tane bir çocuk var, ona bir çocuk kalmışlar. 25 yıl hapis. Onun ablasıyla söylüyor. O da yandaki şeye.